Evet değerli izleyenler, Çanakkale T V ekranlarında yine bir Aşk Olsun programında canlı canlı sizlerle birlikteyiz. Koştura koştura programın heyecanıyla geldik, biraz geciktik. Normalde dörtte giriyoruz biliyorsunuz, saat on altıda giriyoruz. Ancak bugün Çanakkale'de TÜYAP ikinci Kitap Günleri etkinliği olduğundan dolayı, orada da benim imzam olduğundan dolayı biraz gecikme yaşadık. Bunun için özür diliyoruz sizlerden. Bugün yine e, aşk olsun diyebileceğimiz çok önemli bir konuğumuz var. Filograf Elif Turan bizlerle Bursa'dan kalktı geldi. Şimdi filograf nedir e, diyeceksiniz ama e, bunun e, açıklamasını sonradan yapacağız. Hiç bilmediğiniz belki de bir sanat, bir Osmanlı sanatından bahsedeceğiz bugün sizlere. Elif Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de çok iyiyim, çok teşekkür ediyorum. Ee, izleyicilerimize önce biraz e, kendinizden bahseder misiniz? Ben her ne kadar tanıyor olsam da Elif Hanım'ı ben e, yirmi beş yıldır tanıyorum değerli izleyenler.
Tabii.
yirmi beş yıllık benim e, çocukluk arkadaşım. E, yıllar sonra tabii yaptığı sanatla tekrar e, bir araya geldik, görüştük. Ve tanımanızı istiyorum. Gerçekten çok önemli bir sanatkar de, e, diyorum ben ona. Çünkü tellerle, çivilerle dans ediyor.
Teşekkür ederim.
Şimdi e, biliyorum çok merak ediyorsunuz ama önce Elif Hanım'ı tanıyalım.
Ee, bin dokuz yüz yetmiş dokuz Çanakkale Lapseki doğumluyum.
Hı hı.
Ee, bin dokuz yüz doksan dokuz yılında evlendim.
Evet.
Bursa'ya yerleştim. on beş yıldır Bursa'da ikamet ediyorum. Üç çocuk annesiyim. Ee, Türk Dili Edebiyatı mezunuyum aslında ama kendi mesleğimi yapmıyorum.
Hı hı. Evet.
Ee, çocuklar büyüdükten sonra el sanatlarıyla ilgilenmeye başladım.
Hı hı.
Filografiyle de tesadüfen aslında karşılaştım.
Hı hı.
Çok heyecanlandım ilk gördüğümde, bir çalışmayı görmüştüm.
Araştırmaya başladım. İnternetten işte çivi tel vesaire bu şekilde aslında başlangıcım. E, malzemeleri almak için nereden bulabilirim diye araştırma yaptığımda e, İstanbul'da filografi sanatının asıl üstadı benim hocam Saim Devrilmez'le karşılaştım.
Hı. Hı hı.
E, bu işin asıl üstadıyla.
Hı hı.
E, malzeme aldığım yerden hatta telefon numarasına ulaştım. Bu şekilde direkt üstadıyla muhatap olduk.
Hı hı. Evet.
E, nasip oldu diyeyim yani <laughs> bana bu şekilde asıl üstadıyla bu işi öğrenmek.
Hı hı. Evet.
E, çok güzel bir dostluğumuz var. Yani beş yıldan beri de profesyonel manada çalışmalar yapıyoruz.
Hı hı.
Ee, öğretmeye çalışıyoruz. İcra ediyorum, öğretmeye de çalışıyorum.
Hı hı. Şimdi kurslardan bahsedeceğiz zaten.
Evet. <laughs>
Ee, açtığınız sergilerden, kurslardan bahsedeceğiz.
Hı hı.
Ee, onlara uzunca bir yer vereceğiz. Çünkü gerçekten bu önemli bir sanat, eski bir sanat.
Hı hı.
Ee, günümüze kadar taşınmış, madem günümüzde ortaya çıkmış, insanların haberdar olması gereken bir sanat.
Evet. Hı hı.
Özellikle e, şimdi siz bunu merakla başladınız ama mesleğe döndü artık, değil mi? Çünkü bu işten para kazanmaya başladınız artık.
Evet, meslek oldu. Tabii ki.
Bunun kurslarını veriyorsunuz.
Hı hı. Sergilerimiz oluyor.
İşte tablolarınızı satıyorsunuz. O, o anlamda meslek oldu artık sizin için bu.
Tabii ki. Meslek oldu, evet.
E, peki, evet.
Bursa'da çok e, üç dört senedir inanılmayacak şekilde yayılmaya başladı.
Evet.
En revaçta olan el sanatlarından diyeyim, çok rağbet gören, ilgi gören el sanatlarından.
Hı hı.
Biz de elimizden geldiğince layık olmaya çalışıyoruz, tanıtmaya çalışıyoruz. Çünkü filografinin adını bile bilmeyen insanlar var, ne olduğunu bilmeyen insanlar var.
Hı hı.
En güzel şekilde tanıtmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince.
Evet. Ama öğrencilik yıllarınızda yine bir şey vardı değil mi? Böyle resime falan öyle hatırlıyorum.
Sanata, evet, şiire, resme merakım vardı.
Yani şiire, resme merak vardı. Evet, uğraşıyordun öyle.
Ya sanata ilgim vardı. Bölümüm de zaten dediğim gibi edebiyat aslında.
Hı hı.
E, kitap okumayı da severim. E, şiir dinlemeyi, <laughs> şiir okumayı, kitap okumayı severim.
Evet.
Resme de elim çok yatkındı aslında. Yani böyle kendimi geliştirebileceğim bir daldı ama <laughs> e, biz erken evlenmeyi tercih ettik biliyorsun.
Evet. Evet, evet, evet.
<laughs> Seneler sonra yine o içindeki e, bastırılmış duygular mı, aşk mı <laughs> tekrar açığa çıkıyor.
Ama aşk, aşk, aşk çıkıyor meydana değil mi?
Evet.
Evet, e, sanat bir aşk gerçekten. E, ne kadar bastırırsanız bastırın, e, bir yerden patlıyor ve e, yaş kaç olursa olsun e, onu yapma gereği e, hissediyorsunuz ve o sizi mutlu ediyor.
Bir yerden sonra.
Eğer içinizde bastırdığınız, e, sizin de bir sanat, sanatın herhangi bir alanı veya edebiyatın herhangi bir alanı varsa öyle bastırılmış duygularınız, yeteneğiniz ya da e, yapmak istedikleriniz ya da merak ettikleriniz, yaş gerçekten hiç problem değil. İnsan hayatının her döneminde bir şeylerin ucundan tutmalı değerli izleyenler. Biraz gösterelim mi yaptığınız tablolardan? Şöyle
Tabii ki.
İzleyicilerimize şimdi filografi bahsederken biz konuşurken hani neden bahsediyorlar <laughs> gibi olmasın.
Evet. Yani çivi ve telin aşkı diyoruz aynı zamanda biz. Kullandığımız malzemeleri öncelikle isterseniz size tanıtmaya çalışayım.
Evet, onları bir tanıyalım. Hı hı.
Ee, çiviler ve bakır tellerle genelde e, çalışmalarımız oluyor.
Hı hı.
Yani kullandığımız malzeme kavak. Zeminde kavak kullanıyoruz. Kavağın üzerine e, kumaş veya deri olabilir. Farklı şekilde e, kaplamalar da olabilir.
Hı hı.
Ama biz genelde kumaşı veya deriyi tercih ediyoruz. En çok kullandığımız malzeme bunlar.
Evet.
Bakır tel kullanıyoruz.
Evet. Ama herhangi bir eldiven falan kullanmadan yapıyorsunuz değil mi o tellerle?
sıfır otuz milimlik bobinaj serisini tabii ki eldiven kullanmıyoruz.
Yani zorlaştırır zaten değil mi eldiven?
Yani zaten zorlaştırır. Yani direkt böyle temas gerekiyor.
Hı hı.
Kayar vesaire, istediğiniz şekilde kullanamayabilirsiniz.
Hı hı.
Çivilerin arasından işte geçirmede zorlandığımız zaman bız kullanıyoruz.
Hı hı.
Ee, önce kumaşın üzerine desen monte ediliyor. Aslında baştan ben anlatmaya çalışayım.
Hı hı.
Kumaş e, monte edildikten sonra kavağın üzerine istediğimiz deseni üzerine büyütüp özellikçilerde büyütüyoruz mesela deseni boy boy, hangi boyda isterseniz o şekilde çalışmalar oluyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Tamamen özel tasarım oluyor aslında bizim yaptığımız çalışmalar.
Evet.
Yani istediğiniz renkte kumaş, istediğiniz renkte tel, tel sadece e, bakır tel. Ben bakır rengini bugün özellikle e, kullanıyorum ama her rengi var bunun.
Hı hı. Evet.
Yani istediğiniz renkte kullanabiliyoruz.
Renkli de yapılabiliyor.
Tabii ki e, siyah, beyazı, kırmızısı her renk e, kullanabiliyoruz.
Hı hı. Evet.
E, çiviler çakılarak, yani şöyle yakından görebilirsiniz isterseniz zoomlarsanız.
Peki bu çivi çakma olayı şimdi erkeklerin eli daha yatkın tabii. Hani inşaat işçileri ya da ne bileyim işte cam çerçeve işi yapanlar daha çok, hani erkekler daha çok bu çiviyle haşır neşirler ama e, zor olmuyor mu çivi çakma olayı?
Aslında olmuyor. Yani ben çok
Yani kadının nazik eline çekiçle mi yapıyorsunuz onu?
bayağı bildiğimiz çekiçle yapıyoruz. Hatta ne malzeme kullanıyorsunuz dediklerinde bize sayıyoruz işte çekiç, çivi, tahta falan inşaat malzemesi gibi oluyor böyle biraz ama yani çalışmalar bittiğinde çok güzel, nadide, muhteşem eserler çıkıyor.
<laughs> Çekiç. Evet. <laughs> Evet. Hı hı.
Yani hiç çivi ve tel deyince böyle düşünüldüğü gibi bir şey çıkmıyor yani.
Peki merak ediyorum. Şimdi o teller bayağı oldukça keskin görünüyor. Çok ince görünüyor.
Evet.
Onlar e, yani elinize zarar vermiyor mu böyle onu asıl, asılarak, çünkü gerdirerek yapıyorsunuz?
Tabii ki gergin olması gerekiyor.
Hı hı.
Ee, yeni başladığım zaman eller, deri falan biraz da böyle daha hassastı ilk başladığımda tabii.
Hı hı.
Yani şu kullandığımız telin gerdirirken cırt diye elimin arasına girdiğimi bilirim. Aynı yere de girdiğini bilirim.
Hı hı.
Yani sonradan alışıyoruz demek ki. Şimdi hiç öyle bir şey olmuyor. İlk etapta çok demek ki büyük bir hevesle başladım. Bir de çok büyük bir azim vardı. Gece saat ikilere, üçlere kadar ben çalışıyordum yeni başladığımda.
Hı hı.
Ee, şimdi ellerimiz de alıştı herhalde.
Hı hı.
<laughs>
Evet, e, böyle birkaç e, nasıl geçirdiğinizle ilgili kameramanım da yakından alırsa.
Şöyle. Tamam.
Bu öğrencilerime benim e, ilk yaptırdığım çalışma.
Evet.
E, ilk başlayan kursa ilk geldiklerinde bu yelkenli desenlerinden başlatıyoruz. Sonra aşama aşama gidiyor tabii teknikli çalıştığımız için.
Evet.
E,
Şimdi bu e, kumaşı üzerine geçirmeden önce deseni üzerine çiziyor musunuz ya, şey kavan?
biz deseni e, yani çizgi film kahramanları olur, hat yazıları olur. İşte gördüğünüz gibi yelkenli deseni mesela silüet hariç çok fazla silüet çalışamıyoruz e, filografi sanatında.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Yani manzara resmi bile çalışılıyor ama silüette birazcık e, çalışılmıyor.
Hı hı.
Silüet çalışmıyoruz diyeyim.
Evet.
E, ozalitçi de büyütüyoruz hangi boyutta yapacaksak.
Hı hı.
Ozalit makineleri var bildiğiniz gibi.
Evet.
Orada deseni istediğimiz boyutta büyütüyoruz.
Hı hı.
Büyüttükten sonra kumaşın üzerine monte ediyoruz. Kumaşı biz, e, deseni biz e, çivilerle çıkarıyoruz aslında.
Hı hı.
Desen çivilerle meydana çıkmış oluyor.
Evet.
Çakma işlemi deseni oluşturduktan sonra
Çivilerle çiziyorsunuz bir nevi, değil mi?
tabii ki çivilerle çizilmiş oluyor. Çiviler çakarak deseni ortaya çıkarıyoruz. Çakma işlemi bittikten sonra da e, yaldızlı boyalar var.
Hı hı.
Oksitlenmemesi için çivilerin koruma maksatlı e, boyuyoruz sprey boyalarla.
Hı hı. Hı.
Sonra desen temizleniyor tabii. Gördüğünüz gibi sadece kumaşın üzerinde çiviler kalıyor.
Evet.
En sonunda işte bakır tellerle örmek kalıyor.
Peki bu tellerin kararma e, söz konusu oluyor mu? Sonra mesela tabloyu yap, yaptınız, e, sattınız, duvara astık.
Hı hı.
Sonrasında herhangi bir kararma, bozulma, e, herhangi bir şey oluyor mu?
Ee, aslında birkaç yıl öncesine kadar bu bakır tellerde e, cila gibi bir şey yoktu.
Hı hı.
Şimdi aslında vernikli geliyor.
Evet.
Ciladan ziyade vernikli diyeyim. Vernikli tel geldiği için bozulma, kararma, sararma o şekilde bir şey sıkıntı yaşamıyoruz. Ama birkaç sene öncesinde verniksiz teller.
Hı hı. Hı hı.
E, o tür sıkıntılar da oluyordu.
O zaman şöyle diyebilir miyiz? Bu filografi sanatı yaygınlaşmaya başladığında artık e, bunun malzemeleriyle ilgili de gelişimler oldu.
Sektör oluştu öyle diyelim.
Sektör oluştu, evet.
<laughs> Evet, sektör oluştu.
Ve ciddi ciddi de paralar kazanılıyor değil mi bu e, sanattan?
Evet.
Yani e, o muhteşem tablolar yapılıyor. O tablolar işte açık arttırmayla bile e, birçok sergilerde <clears throat> satıldığını duymuştum ben.
Evet. Evet.
Hatta e, güzel bir tane de benim evimde var. Arkadaşım sağ olsun <laughs> bir tane bana e, ilk başladığı zamanlarda, gerçi öğrencilik zamanlarında o zaman değil mi? Çok güzel bir tablo yapmıştı.
Evet, yeni başladığım yıllarda.
Bir vav harfi yapmıştı. E, hala duvarımda o. E, çok da seviyorum onu. Ben gerçekten e, el emeği göz nuru diyebileceğimiz bir iş bu filografi değerli izleyenler. E, sergilerden bahsedelim biraz izleyicilerimize ve e, okullarda artık milli eğitim de halk eğitim de önemsiyor değil mi bu filografi sanatını?
Evet, e, Bursa'da açıkçası beş yıldan beri e, yapılıyor filografi çalışmaları.
Hı hı.
E, ben önce zaten bir okulda başladım.
E, Rafet Kahraman Koleji'nde başladım.
Hı hı.
E, ilk başladığım yıl öğretmenliğe e, velilerden tutun da öğretmenler, öğrenciler bir senede yüz kişiye kurs vermişim. Yani günde otuz beş kişi sınıfa aldığımı biliyorum.
Maşallah.
Saranlarla çakanları ayırıyorduk. Saranlar gürültü istemiyorlar. Çakanları ayrı sınıfa alıyorduk hatta biz.
Oo.
Ee, üçüncü yılım bu sene yine Rafet Kahraman Koleji'nde de yine kulüp dersi olarak veriyoruz.
<laughs> Hı.
Bursa'da el sanatı olarak e, başka liselerde de var. Yine çok küçük sınıflara yine değil de
Hı hı. Kaçıncı sınıflara veril-, veriliyor mesela bu?
yani lise öğrencilerine veriliyor o şekilde diyeyim.
Lise, lise öğrencilerine.
Ortaokulda biraz daha zorlanabiliyorlar.
Hı hı.
Yani kas gelişimi vesaire bu tarz sıkıntılar olmasın diye lise öğrencileri elleri de maşallah çok benim öğrencilerimin yani çok yatkın.
Evet. Hı hı.
Ya muhteşem çivi çakışları falan. Şimdi çivi çakışı diyoruz böyle biraz şey oluyor ama.
Peki erkek öğrenciler de ilgi gösteriyorlar mı?
Aslında bu işin üstadı Saim Devrilmez hocamız erkek.
Evet. <laughs> Evet.
<laughs> Sergilerde e, bayanlardan daha çok aslında erkekler ilgi gösteriyorlar. Daha meraklılar.
Evet. Hı hı.
Gelip çok yakından böyle inceliyorlar. Ne olduğunu da anlayamıyorlar aslında. Bakınca yağlı boya gibi falan duruyor.
Ya işin içerisinde çivi varsa zaten erkeklerin mutlaka dikkatini çekiyor.
<laughs> Çekiş çivi.
Çivi varsa işin içerisinde erkeklerin mutlaka dikkatini çekiyor, evet.
Evet.
Ee, bizimki de bir ara merak sardı.
Evet.
Hatta e, yok mu bunun kursu falan, ben de gideyim öğreneyim falan gibi böyle e, konuşuyordu bir ara. Tabii Çanakkale'de yok. E, umarız bundan sonra olur. E, eğer ki halk eğitimden, milli eğitimden e, bizi izleyen e, varsa belki bu filografi sanatını Çanakkale'de de öğretecek bir usta, bir üstad getirirler.
İnşallah.
İnşallah burada da yaygınlaşır.
İnşallah.
Bursa'da çünkü bayağı bir aktif şu anda, değil mi?
Bursa'da çok aktif. Yani e, hoca yetişmiyor öyle diyeyim.
Hı hı.
Yani daha bugün yeni bir mail aldım.
Hı hı.
İşte sanat evleri mesela öğrenci kaydı alıyorlar. Ama filografi hocası yok.
Hı hı.
Öyle bir sıkıntı var bir de yani işte bu branşta.
Hı hı.
Yetişmiş insan yok. Ehil insan yok o şekilde diyeyim. Yani öğrenen bir şekilde e, komşusuna, arkadaşına vesaire göstermeye çalışıyor ama işte yapılan işler de ortada.
Hı hı.
Hani gönül vermek lazım gerçekten.
Daha profesyonel olarak, e, profesyonel olarak yani bunun e, bunu öğretebilmeniz için de hani bir kurs açabilmeniz için de öğreticilik belgesi mi almanız gerekiyor? Nasıl oluyor?
Yani şöyle oldu. Ben e, Saim Devrilmez Hoca'dan eğitimimi aldıktan sonra e, bizzat kendinden eğitim gördüm. E, Osmanlı sanatı olduğu için hat sanatında vesaire Ebru sanatı var bildiğiniz gibi icazet olarak gidiyor.
Hı hı.
E, hocadan işte öğrencisine icazet veriliyor.
Hı hı.
E, icazetimi aldım.
Hı hı. O resmi bir belge olarak mı veriliyor?
Hem icra etmeyi hem de e, yani Osmanlı'da hocadan öğrencisine verilen el vermek gibi bir şeydi aslında, evet.
Nasıl veriliyor hocam? <laughs> Bize şimdi anlatın. Hı. Bu el vermek gibi bir şey mi? <laughs>
<laughs> Yani ben o kelimeyi hemen toparlayamadım ama.
Hani resmi bir belge, resmi bir şey var mıdır bunun? Hani ben bu hocadan bu eğitimi aldım, evet bu eğitimi verecek kadar iyiyim.
Hı hı.
Ee, bunu nasıl anlatıyorsunuz gittiğiniz yerlerde ya da öğrencilerinize nasıl e, Siz, siz belge veriyor musunuz öğrencilerinize?
Şimdi ben normalde Bursa'da e, Yıldırım Meslek Edindirme Kursları var. Yıldırım Belediyesi Meslek Edindirme Kursu.
Hı hı.
Aynı zamanda Yıldırım Halk Eğitim'de de e, usta öğretici olarak öğretmenlik de yapıyorum.
Hı hı.
Haftanın iki günü meslek edindirme kurslarında yine öğrencilerim var.
Çok güzel.
Ders de veriyorum. Orada belgelerimizi, sertifikalarımızı Halk Eğitim, Milli Eğitim onaylı zaten veriyoruz.
Evet.
Ama kurs süresi çok kısa olduğu için yani öğreticilik yapabilecek kadar gelişmiş olmuyorlar. Yani iki üç ay gibi, seksen sekiz saat gibi bir süresi var.
Ka- Ne kadar sürüyor? Kurs süresi ne kadar? Evet.
seksen sekiz saat, günde sekiz saatten beş hafta gibi bir sürede bitiyor.
Tabii usta olacak kadar öğrenemiyor dolayısıyla yani.
Sonra oradan mezun olduktan sonra özel kurslarda, işte normalde özelde de benim iki gün kursum var.
Hı hı.
Ee, çarşamba ve cumartesi günleri de yine e, özel kursumuz devam ediyor. Çünkü orası yeterli olmuyor. Talep çok.
Hı hı.
E, elimizden geldiği kadar karşılamaya çalışıyoruz. Taleplere cevap vermeye çalışıyoruz.
Evet. Ee, şöyle bir bitmiş olanı bir kaldırıp gösterebilir miyiz?
Tabii.
Ee, ben yardımcı olayım mı?
Yani şöyle bitmiş şekilde ben örnek getirdim size. Bu Besmele-i Şerif.
Evet. Yakından biraz daha e, görüntü alabilirsek. Bismillahirrahmanirrahim, değil mi?
Yani teknikli gidiyor işte. Burada mesela ilk yaptığımız çalışmada çok ayrıntı belli olmuyor ama burada belki daha ayrıntı da belli olabilir.
Hı hı.
Bu bitmiş mi çalışma?
Yani tellerin sarma şekli e, tabii farklı. Bu işin tekniğini rastgele olmuyor.
Evet, rastgele, gelişi güzel sarılmıyor.
Evet, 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 kesinlikle. Çünkü e, mesela uzun harflerde geniş alanlarda daha farklı sarılmış. E, daha dar alanlarda, daha küçük noktalarda daha e, farklı sarılmış şekilde.
Hı hı.
E, gerçekten çok güzel, muhteşem sanat eseri bunlar.
Bunlar en küçük çalışmalarımız bizim.
Hı hı.
Şu,
En büyük çalışmanızdan bahsedin o zaman bize. Hani en küçük çalışmalarımızdan deyince e, ne kadar büyüklükte, ölçüleri nedir yani?
hı hı.
Nasıl bir şey yaptınız ya da ondan bahsedelim.
Yani benim çalıştığım en büyük çalışmam yine bir buçuğa ikiye yakındı ölçüsü.
Hı hı.
Büyük bir semazen çalışmıştım.
Hı hı.
Mevlana Hazretlerinin e, hat yazısından oluşan bir semazen motifi var.
Hı hı.
Onu çalışmıştım. En büyük çalışmam oydu.
Hı hı.
E, uzun süre <laughs> çalıştım.
Evet.
Vakit alıcı. Yani tek tek çivileri çakıyorsunuz. Bir de öyle gelişi güzel de çakılmıyor. Gördüğünüz gibi aynı aralıkta, aynı boyda oluyor.
Evet.
Tel geçecek kadar aralıkları oluyor mesela çivilerin.
Hı hı.
Dikkat edilmesi gerekiyor tabii. Yani bu şekilde.
Evet, bakıyorum e, internetten de sorularımız var mı? Benim sorduğum soruların aynıları geliyor, <laughs> geliyor genelde. Tekrar tekrar da e, sormak istemiyorum ama e, şimdi çok kısa araya gireceğim ben. E, değerli izleyenler, e, Çanakkale'de Kitap Günleri etkinliği bugün başladı. Çanakkale TÜYAP Fuarı bugün başladı. E, İl dışından birçok yazarımız geldi. E, kitap severler, e, yazarlarla buluşmak isteyenler, e, herkesi bekliyoruz oraya, herkese davet ediyoruz, herkesin gitmesini istiyoruz. Ancak e, geçen geçtiğimiz haftalarda Biga Kitap Günleri etkinliğini e, gerçekleştirdik. Organizasyonunu ben üstlenmiştim. E, tabii Biga yerel medyasından, e, basınından arkadaşlar geldiler, görüntü aldılar. E, haber yapmaları için, işte duyurmaları için. E, ancak e, şöyle olumsuz bir şey oldu or- orada. E, mesela şöyle söyleyeyim, e, benim fotoğrafımı e, çekerek orada imzadayken benim fotoğrafım altına e, mesela Öznur Demir, Demirel e, Keçici şairimizin e, imza yaptığından bahsettiler. Böyle çok komik, e, çok üzücü şeyler oluştu. E, yani o fotoğrafla Öznur Demirel'in hiçbir ilgisi yok ama benim fotoğrafımın altına şair Öznur Demirel imza yaptı şeyde Biga Kitap Günleri etkinliğinde şeklinde bir haber yapıldı. Çok kötü oldu tabii. Hem Öznur Hanım için çok üzücü, hem benim için çok üzücü, hem Biga medyası için çok üzücü bir durum. Dolayısıyla Çanakkale'deki ve diğer illerdeki basın da yerel medyanın haberini aynı şekilde kopyala yapıştır yaptıklarından dolayı her yerde, bütün yerel medyada, bütün gazetelerde bu haber aynı şekilde yayınlandı. Orada altı tane yazarımız vardı. altı tane yazarımızdan hiçbirinden bahsedilmedi. Sadece Bigalı olan iki tane yazarımızdan bahsedildi. Tabii bu çok üzücü. Çok önemli bir yazarımız vardı orada. Çocuk kitapları yazarımız Savaş Ünlü abimiz vardı. E, hepinizin çocuğu mutlaka onun en az bir kitabını okumuştur, öyle söyleyeyim. Kitaplarının sayısını e, ben bile bilmiyorum. E, çok önemli bir yazarımızdı o. Ondan hiç bahsedilmedi. E, çok üzüldüm ben. Gerçekten çok üzüldüm. E, yani <clears throat> ulaşabildiğim e, gerek internet e, internet <clears throat> gazetelerinde gerekse e, yerel e, basından arkadaşlarımıza e, bunun hoş olmadığını, orada iki yazarımızın dışında e, dört tane daha yazarımız olduğunu, il dışından, yurt dışından gelen yazarlarımız olduğunu, haberi lütfen e, düzgün girelim, doğru girelim, eksik girmeyelim şeklinde ben uyarılarda bulundum. Ancak e, Demokrat Çanakkale sağ olsun sesimize kulak verdi. Benim sürekli takip ettiğim, sürekli okuduğum bir gazetedir Demokrat Çanakkale ve çok önemli üniversiteden çok önemli hocalarımız, çok değerli hocalarımız orada yazılar, köşe yazıları yazıyorlar. Sağ olsunlar Yani bize kulak verdiler ve haber, haberi düzelttiler. E, buradan tekrar teşekkür etmek istiyorum ben kendilerine. Ama e, Biga'daki yerel medyadaki arkadaşlara da teessüf ediyorum gerçekten. Orada altı tane yazar imzadalar. Bir hafta boyunca il dışından, yurt dışından gelmişler. Biga'daki okurlarla buluşmak adına hiçbir kurumdan, hiçbir kimseden, hiçbir kişiden para talep, hiçbir şekilde para talep etmeden, e, gönül işidir biliyorsunuz e, yazarlık. E, gönlünü vererek geliyor insanlar ama e, orada isimlerinin bile geçmemiş olması bizi gerçekten çok üzdü. Umarım düzeltilir, umarım telafi edilir. E, bunu da paylaşmak istiyorum yine buradan bilgi olarak. Evet, kısa bir ara verelim. Kısa bir aradan sonra tekrar filografi sanatına devam edelim değerli izleyenler.